Merhaba arkadaşlar. Ee, e, yorumları okuyordum. Geçen bir arkadaşımız No Mercy nickim filan demiş, böyle avantaj videosu çeker misin filan demiş. Ee, ben de dedim çekeyim madem, merak etmiş arkadaş. Ee, benim yaptığım avantaj yeniden doğuş beş yüze göre bu. Şimdi ikinci yeniden doğuş var. Ee, bakın ikinci yeniden doğuş olduğu zaman yüz altmış avanta puan alacağız. Fazladan yüz altmış puan alacağız, avantaj puanı. O zaman ben e, şu anda böyle doksan destek yetmiş defans gittim. Zaten görürsün, görürsünüz yani benim mikrofonum yok. O yüzden çok fazla konuşamıyorum. Benim yaptığım şeylere bakıp da üstüne gelip okursanız e, ne yaptığımı görürsünüz. E, ben o yeniden doğuştan sonra muhtemelen, yani yüksek ihtimalle e, ya defans devam edeceğim. Şunu kesin açacağım. Ondan sonra şu ikisini kesin açacağım. Bunu da açacağım. E, zaten bakıyorum şöyle. E, bunu final şeyi, final doğru falan. Ben defans devam etmeyi düşünüyorum. Yani hasara gerek yok. Zaten çok vuruyorsunuz. Ve okçusunuz. Uzaksa, uzaktan vuruyorsunuz. Size fokuslanacaklardır büyük ihtimal. Yani daha oyunda tabii o kadar kalabalık bir fight, savaş görmedim gerçi ama olabilir yani böyle şeyler. Hasara gerek yok bence. Ama tabii bu ondan sonra güzel şeyler var tabii ama defanstan destekteki gibi değil yani. Benim avantajım bu. Yani kendim düşünerek yaptım bunu. Okçu kombinasyonu da söyler misin bize filan demiş. Zaten destekte e, göçmeye verince yüzde üç yüz elli hasarı oluyor ölüm okunun. Yani üçlü vuruşla eşdeğer. Ee, ben o yüzden yıkım kullanıyorum. Zehirli ok, işte bu şifa zaten en önemlisi okçu için. En önemli şey. Do, do, pasif yetenekler bunlar. Ben zeka verdiğim için e, bunlar benim çok mesela atakla defans veriyor. dokuz yüz altı atak, beş yüz otuz altı defans az değil yani. O yüzden ben böyle bir diziliş yaptım arkadaşlar. Arkadaş çekti diye bu videoyu çekiyorum. Hepinize iyi oyunlar diliyorum. Hoşçakalın.